Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu akşam Kayserispor Beşiktaş maçının tepki videosuyla sizlerleyim. Dün akşam Fenerbahçe kötü de oynasa maçı kazanması çok iyi oldu. Çünkü önümüzdeki hafta Fenerbahçe bay geçecek. Beşiktaş da daha önce bay geçtiğinden dolayı 3 puanlık bir fark mesafesi olacak.
Son 5 maçında Göztepe'ye 3-0 kaybetti. BBVA Kayserispor Beşiktaş Eyüpspor'u 2-1 mağlup etti.
Bu yüzden Beşiktaş'ın bu hafta puan kaybetmesi bizim için çok çok iyi olacak. Yoksa maçı kazandığı takdirde bay geçmesine rağmen Galatasaray'la eşit olacaklar ve fark bizimle açılacak diyorum ve Allah korusun.
Ligde 7. görmeyen 3 takımdan biri Beşiktaş. Kayserispor'da 5 maçlık periyotta galibiyet elde edemeyen Paulista, Fernandez, Şarendur.
Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Let's go! Beşiktaş baskı kurmaya başladı iyice.
Sağda bir boşluk var. Oraya doğru Milot Rashica, Immobile, Rafa Silva ikilisi içeride.
Tut!
Yerden Rafa Silva geriye döndü.
Bırakma!
Şut pozisyonu. Vuruş.
Süpersin abi.
Atamadı.
İzliyor ya.
Gedson Fernandes. Tehlike geçmişti.
Tut abi aşağıyı.
Şarendur. Rashica tekrar. Duvar pası. Rashica çaprazda havalandırdı.
Rahatlığa bak ya. Vur!
Pozisyonu. Son anda hamle.
Uzaklaştır.
Tehlike devam ediyor.
Kalk abi kalk. Hiçbir şey yok, kalk.
Sürüyor.
Abi ben bir şey anlamıyorum abicim.
Oyun sürüyor.
Yani Kayserispor'un sol beki otobana dönmüş.
Kayserispor atakta Gabriel Cardoso çevirdi içeri.
Ya dakika 9 ha ya.
Res Beşiktaş'tan uçuyor.
Yapma! Mal!
Karol'ün pası kısa düştü.
Ya abi bunlara ne gerek var şimdi ya?
Bilal son anda işte pozisyon.
Adam pres yapıyor. Pas vermeye bak hele.
Bir önceki pozisyon Immobile ve Gökhan yükselmişti.
Yok abi, burada penaltı yok.
Ayrton Boa Morte, João Mario mücadelesi.
Bakalım bir daha. Yok abi, yok yok.
Oyun hareketlendi bu arada.
Kendi ayağı hafif takıldı. Penaltı yok burada abicim. Var! Bu ne ya?
Yılmaz'dan uzun top. Yerini aldı. Şenendur.
Yok abi yok. Kayseri'nin sol beki 0.
Rashica Immobile kolunu kaldırdı. Orta geliyor.
Al işte.
Pozisyonu dışarıya.
Ya izleme izleme, Allah'ın belası.
Rafa Silva.
Abi çok basit bir örnek vereceğim. Rafa Silva'nın boyunu biliyorsunuz.
Immobile vardı.
Şu kadarcık boyla şu kafayı atabiliyorsa Kayseri'nin defansını siz düşünün.
Rafa Silva serbest vuruşu yükseldi. Kafayı vurdu ama dışarı attı Rafa Silva.
Hayır ben şunu anlamıyorum. Şu dakikaya kadar Kayserispor'un sol bekini gören var mı?
Maçın önemli fırsatlarından biri şu ana
Şaka gibi ya. Dakika daha 15.
Giovanni Pacheco.
Gur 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 gur. Gur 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 gur. Beşiktaş saldırmış. E abicim karşılık ver biraz. Bu arada Kayseri'de maçın başından beri yağmur bayağı bir şey yağıyor. Yani yağmurlu havalar futbolcular için bayağı riskli olur. Eski amatör futbolcu olduğum için biliyorum. Sakatlık riski çok çok yüksek ve bu yüzden pozisyonların çok çok aşırı olmaması, Beşiktaş oyunu bayağı atmaya çalışıyor da istediğimiz tempoda maç olmaması yağmurun etkisinden dolayıdır.
Beşiktaş serbest vuruşu kullanma hazırlığı içinde. Topun gerisinde Joao Mario var.
Bayağı da hala yağmur yağıyor maşallah.
Şerendur. Paulista.
Şenendur havalandırdı içeriye doğru.
Bırakma. Uy, bırakma.
Ceza alanı tek vuruş dışarıya.
Süper. Kim o?
Net bir pozisyon Ernest Muçi.
Abi Rafa Silva akıl dolu geriye bıraktı.
22. dakika. Rafa Silva'nın pozisyonundan sonra bu kez Ernest Muçi topa dokunmadı.
Yani normalde topu kontrol edebilir ama arkaya bıraktı. Ernest Muçi kötü vurdu.
Ceza alanında Rafa Silva uzaktan denedi.
Abi yemin ediyorum Rafa Silva mükemmel oynuyor ya.
Böyle vurdu ama hedefi tutturamadı Muçi.
Bu adam gerçekten futbol teknik kapasitesi dışında futbol zekası çok çok yüksek. Yemin ederim helal olsun Rafa Silva'ya. Gerçekten helal olsun. Bu adam Fenerbahçe'nin 10 numarası olsaydı yemin ediyorum Fenerbahçe geçen sezonda bu sezonda şampiyondu ya.
Şimdi Ayton Boamonte sıyrıldı Emirhan'dan. Koşu yakaladı Beşiktaş. Rafa Silva süratle taşıyor.
Bırakma!
Rafa Silva sokuluyor. Verdi pasını.
Allah'ın belası!
Immobile. Immobile dışarıya.
Süper! İşte bu, inşallah en iyi şutun bu olur.
Net bir fırsat harcadı Beşiktaş.
Beşiktaş bildiğin tek kale oynuyor hemen hemen.
Dakikadan bu yana üst üste 3 pozisyon.
Abicim yani şu anda gerçekten Kayseri'nin defansı çok kötü ya.
Rafa Silva, Ernest Muçi, şimdi Ciro Immobile. Direkt dibinden dışarıya.
Net kaleciyle karşı karşıya kaçırdı. İnşallah atamazsınız Allah'ın izniyle. Atmayın da biraz biz de moral bulalım artık.
Uzaktan
Zaten kötü oynuyor Fenerbahçe. Bari de umudumuz olsun ya.
8 gol. Kartal dönemedi Cardoso'ya.
Senin vereceğin pasa sokayım. Andaban.
Denedi Joao Mario. Joao Mario devam etti.
Çok güzel. Çık.
Kaleye girdi mi?
Aşağı boş.
Sokuluyor uzak mesafe kaleye baktı.
Allah belanı versin, aşağı boş aşağı.
Bourabia.
Puh. Kabrak.
İkinci kez deniyor maçın başından bu yana.
Mehdi Buravya. Kuye kere buraya.
Joao Mario top.
Mıtı
Bu baskı sonrasında iyi kontrol edemedi. Buna bitirdi.
Allah'ına kurban süper. Ver. Çok güzel.
Miguel Cardoso şu şans arıyor.
Aç.
Vurdu.
Allah seni kahretsin. Ben başka bir şey söylemiyorum. Ya hadi ya. Hadi ya. Mal oğlum mal.
Lionel Carol'den sıyrılışı gerçekten enfes bir devamında topuk pası Gedson Fernandes.
Ya abicim. İki defa gelmişsin, iki defa.
Burada topu ayağa
Bir değerlendir, bir tane at öne geç.
Elite mücadele Kartal araya girdi.
Yine kahramanlık yap ya. Ayıptır ya. Süpersin abi.
Kartal üç arkadaşı ceza alanında.
Aç. Çok güzel.
İçeriye doğru.
Ver.
Göğsüyle Bourabia indirdi.
Var.
Gol pozisyonu kafadan dönüyor.
Ay.
Dukens Nazon vurdu. Beşiktaş savunması geçit vermedi.
Deneyin böyle abi ya.
Atak devam ediyor.
Deneyin böyle işte ya.
Yakın top kaybı Beşiktaş'tan. Ani atak şansı. Nazon sıyrıldı. Verdi pasını Cardoso'ya.
Süper offside yok. Hadi kurban olayım.
Miguel Cardoso.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Gidiyor ceza alanına. Cardoso.
Ver. Ver. Süper var.
Orta yakalandı.
Aa!
Dukens Nazon önde yakalandı.
Şaka gibi.
Fırsat yakaladı Kayserispor. Gedson Fernandes.
Hiçbir şey demiyorum. İnanılmaz.
Joao Mario düşünüyor ama.
Top hafif gerisinde kaldı, kaçırdı.
Şenendur, Immobile pas bekliyor ileride.
İzle izle. Biraz daha izle.
Ortaya doğru Rafa Silva'ya. Rafa Silva süratli, Rafa Silva gitti. Rafa Silva vurdu ve son anda
Çektirme. Oy. Süpersin Bilal. Adamsın be.
Rafa Silva
Abi Rafa Silva inanılmaz inanılmaz ceza sahası dışından vurdu.
49. dakika.
Orta sahadan topu getirdi adam ya.
Çok iyi bir açıdan kaleyi böyle yokluyor. Köşeye doğru son anda Bilal.
İzle izle sen izle izle defans. Her minute tekrar defans. Atama.
Abi Bilal çok iyi çıkardı. Kıl payı direğin yanından çıktı top.
Joao Mario kullanacak.
Bir anda geldiler ya.
Cezaları çok hareketli. Orta geldi uzak noktaya doğru.
Kalk!
Göz kontrol Immobile. Immobile.
Bırakma abi.
İçeriye doğru dokunamadı.
Süper çektirme.
Tehlike geçmiş değil. Rafa Silva ayağının dışıyla uzak noktaya
Süpersin Bilal. Yemin ederim şu ana kadar Kayseri'deki en iyi oynayan kalede kaleci zaten Bilal. Başka yok. Defans Allah'a emanet. Sol bek, abi bismillah, top şimdi sol beke gitti.
Orhan Ali.
Yapma!
Gedson Fernandes.
Ya yapma ya! Yapma ya! Ya ne alaka ya?
56. dakika.
Ya ne gerek var, Allah belanı versin.
Pahalıya mal oldu Kayserispor.
Vay beni tekrar gelsin.
Süper Lig'de 3. golü. 56. dakika.
Ben hiçbir şey söylemiyorum. Ya yazıklar olsun ya. Ya yazıklar olsun ya. Hadi lan. Önce, önce. Şimdi mi yapıyorsun? Mal.
Takipçileriyle konuştu.
Ne gerek var buna ya? Boş yere gol.
Ve gol vuruşunu böyle yaptı.
Fernandes.
Beşiktaş'ın gol anı.
Şaka gibi. Ya kaleci şu dakikaya kadar güzel oynamışsın. Ya vursana kardeşim.
Sezona ve golleri
Boş yere gol attı ya.
Şerendur. Solda boşluk Rafa Silva. Silva'sa büyük tehlike başlayabilir.
Ya Allah aşkına ya yapma. Çık kaleci.
Rafa Silva.
Hiçbir şey yok, süper.
Bilal gole izin vermiyor.
Ya Kayserispor, siz hepiniz kalecinize kurban olun. Başka bir şey demiyorum ya. Yemin ediyorum maçın adamı kaleci ya. Helal olsun Bilal. Yemin ederim helal olsun ya. Bravo be. Adam daha ne yapsın?
İlk hamleyi yapan oyuncu takım arkadaşıyla çarpıştı ve bu da
Yapma. Süpersin, uzaklaştır.
Atama son anda hamle kaybetti.
Aa! Allah senin belanı versin.
Penaltı.
Bu ne ya?
Beşiktaş penaltı kazandı. Bu arada itiraz için gelen Bilal Sarı
Ya atamaz, sen bunu nasıl başardın? Ya top sende lan.
75. dakika.
Göstersene bir pozisyonu, ne oldu şimdi?
İkinci gol şansı. İşte yaşananlar. İki oyuncunun anlaşması.
Wayman'ı tekrar Rafa Silva burada atmış. Mal!
Atama önce avantajı elde
Kafanla vuracağına vur, uzaklaştır.
İkili
Bir yakın göstersenize şu pozisyonu ya.
Ataman yaptığı müdahaleye. Penaltı kararı veriyor Atilla Karaoğlan.
Fol yok burada. Kafası mı değiyor? Ne oldu? Bir dakika.
Ay senin ben ayağına sokayım. Ayağıyla burasına vuruyor. Mal oğlum mal. Tüh, beceriksiz.
Bilal'in yerini alması bekleniyor.
Kabrak.
Hakem
Yazık ya. Hadi Bilal kurban olayım.
yine durmasını istiyor Atilla Karaoğlan.
Maçın adamısı şu dakikaya kadar.
Şu an gerideydi.
Kurtar bunu, içimiz rahat olsun hadi. İnşallah kaçırırsın.
İşaret geldi.
İnşallah kaçırırsın.
Ciro Immobile. Immobile geldi. Immobile.
Vay minute
Immobile attı 2-0.
kaçır ya.
78. dakika. Beşiktaş'ın golcüsü sahnede Immobile.
Yani iki tane gol de şu mal hatalar yüzünden. Yazık ya.
Beşiktaş 2-0'ı buluyor bu golle.
Immobile efendi çıktı başımıza şimdi de. Her hafta gol atıyor bu da. Boş yer işimize kaldı ya.
İşte penaltı golü.
Ulan yağmur da yağıyordu. Bir umut vardı ya.
9 gol. Süper Lig'de Immobile ve Atama. Immobile hatalı.
Yapma.
Atama'la mücadelesi Immobile cezalarında.
Penaltı.
Kaldı. Kendini yerde buldu.
Vermedi hakem.
Penaltı bekliyor.
Oy.
Immobile penaltı bekliyor. Oyun devam ediyor.
Vallahi ben de penaltı dedim. Bir dakika.
Emirhan karşısındaydı. Şimdi Kartal ortası ceza alanı.
Süper. Vur. Hop hop hop.
Özel hakemde penaltı.
Penaltı.
Penaltı kararı.
Abi enteresan.
Kayserispor lehine penaltı.
Enteresan.
84. dakika.
Immobile penaltı yapıldı dedim.
Mert Günok sarı kart.
Tam o sırada pozisyonun devamında bu sefer Kayseri penaltı kazandı.
Immobile bir önceki pozisyonu söylüyor.
Abi pozisyonu görmemiz gerekiyor. Bir dakika.
Ve Immobile bu ikili yalnız kalıyor. Avantajı yakalıyor.
Abi valla kusura bakmayın.
Immobile ceza alanında kendini yerde buluyor.
Ha buna penaltının müdahale var mı yok mu derseniz kusura bakmayın.
Özel hakeme dönüyor ve Atilla Karaoğlan bu pozisyonu oyuna getirdi.
Adam net bir şekilde Immobile'yi tutmuş. Burada penaltı var. Yo abi penaltı penaltı. Penaltı abicim. Burada Immobile yapılan hareket penaltı.
Hakeme döndü Immobile penaltı bekledi.
Kimse kusura bakmasın.
Ve saniyeler sonra Beşiktaş ceza alanı içinde yaşananlar Kayserispor'a penaltıya yöneldi.
Devamında Kayseri penaltı buldu. Bir Kayseri'nin pozisyonunu görelim. Daha VAR'a gitmen lazım zaten.
Atilla Karaoğlan
Şu
Kayserispor'un kazandığı penaltıyla ilgili şu anda kendisini izlemesi yönünde bir tavsiyede bulunuldu ve pozisyonu izliyor.
buna mı penaltıyı vermiş? Lan oğlum bunda penaltı yok ki. Adam Paulista'ya tek kendi oyuncusuna vurmuş, ne penaltısı?
Bu pozisyonu izliyor şu anda maçın hakemi.
Ya hadi oradan ya. İptal et şunu abi, ayıptır ya.
Uduokhai ve Paulista ikilisi.
Yemin ediyorum bu penaltı verirse vallahi ben maç falan izlemiyorum.
Trabzon'da Trabzon'da var.
Ayıptır abi ya.
İşte yaşananlar.
Adam kendi oyuncusuna vurmuş. Tehlikeli hareket doğrudur da diğer oyuncuya zerre kadar temas yok ve darbeyi yiyen Paulista. Abartmayın artık ya.
Oy, Allah'tan adamın yüzüne gelmemiş.
Şimdi de bu açıdan izliyor.
Şurasına geliyor.
Atilla Karaoğlan sahaya döndü.
Yani böyle de girmezsin ya.
Bakalım kararı ne olacak?
Ki kendi oyuncusuna yaptığı için kart da göremiyor kural gereği.
Paulista pozisyonun içinde Udokai darbesini, ayak darbesini kendini yerde.
Net kırmızı karttır yani başka rakibe yapılsaydı.
Evet, penaltı kararı iptal.
Doğru karar abicim. Adaletli olun.
Önce penaltı işaretinde bulunmuştu.
Doğru karar. Geç şimdi Immobile'nin pozisyona.
Kayserispor penaltı kazanmıştı ama VAR monitöründe izledi. Sahaya döndüğünde kararından vazgeçti.
Ya Nazon. Püh. Utanmadım ki kafama değdi diyor.
Pozisyonun içindeki ikili Uduokhai, Nazon yan yana ve işte bu pozisyonu hatırlıyoruz.
Ya ayıptır ayıp rezil. Buradan izliyoruz lan. Penaltı falan yok abicim. Doğru karar iptal etti.
Orta hazırlı, orta geliyor. Bomboş kafa ve gol! Immobile! Immobile kafayı vurdu, Bilal'i geçti.
Hiçbir şey demiyorum. Yemin ediyorum helal olsun. Helal olsun. Adamın penaltısını vermezsen Allah bırakmaz.
Beşiktaş iyice koşuyor.
Bu kadar net abicim. Adamın penaltısını vermezsen habere geçirirler sana işte.
Bomboş kaldı Uduokhai. Kaleci
Net penaltısını vermediniz. Yemin ediyorum buna üzüldüm.
90 artı 5 Immobile yine sahnede.
Helal olsun. Helal olsun abicim.
Topu istedi.
Helal olsun. 5 dakika önce adamın net penaltısı verilmedi.
Bomboş kaldı. Uçarak kafa vuruşu.
Al sana adam attı.
Topu uzatamadı.
E Allah bırakmaz. Allah bırakmaz abi. Yapmayın bunları ya.
Kayseri'de Beşiktaş.
Ya VAR sisteminin olduğu bir dönemdeyiz ya.
Altını kontrol etti hakem. Ve 90 dakikayı bitirdi. Bellona Kayserispor 0, Beşiktaş 0 90 dakikanın sonucu.
Yani şunu söyleyeceğim. Böyle bir ortamda hiçbir takımın önemi yok.
Tribünün başında Beşiktaş'a tamamlıyor ve 3 puana 3 gol alıyor.
VAR sisteminin şu rezil şekilde yönetilmesine lanet ediyorum.
İki teknik direktörün maçı verdiği görüntü.
Başka bir şey demiyorum abicim. Abicim hangi devirdeyiz ya?
Gol darbesi Ercan Gedson Fernandes.
Yani maçı takımın iyisini kötüsünü bir kenara bırakırım abicim.
Immobile 73 ve 90 artı 1'de.
Yani VAR Immobile ile rakibin Kayseri'nin penaltı pozisyonunda niye ilk önce verdiği penaltıya bakıyor da iptal edip yerine gitmiyor abicim?
Biri penaltıdan 2 gol attı ve böylece Beşiktaş Kayseri'de 3 puan sevinciyle ayrılıyor.
Ayıptır. Al işte Allah bırakmadı. Adam 5 dakika sonra attı.
Maçın başında da 3 puan sevincini böylece yaşatıyor Bellona Kayserispor.
Beşiktaş çok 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 muazzam olmasa gerçekten iyi oynadı. Avrupa'da yorgunluğu biraz da belli oluyordu.
Beşiktaş puanını 16'ya yükseltiyor bu galibiyetle.
Biraz rotasyon da vardı takımda. Helal olsun.
Bellona Kayserispor 3 puanda kaldı.
Kursağımıza kaldı yine, yapacak bir şey yok. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup beğenirseniz videoyu çok çok sevinirim. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Görüşürüz.